Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir savaş oyunu oynuyoruz. Bunları nereden buluyorum diye sormayın. Play Store'dan buluyorum. Evet, gördüğünüz gibi 4 uçağımız var. Başlayalım uzatmadan. Yumi. Geri. Çok komik bir isim. Alp Dağları mı? Yok, Ağrı Dağı. Allah Allah. En güçsüzden başlayalım. Darari darari dat dat dat. Şöyle hızımızı ADG'yi açmayalım. Benzinimiz biter. Bu arada şaka yapıyorum. Oyunda benzin limiti yok. Ama olsun yani. Burası çok kötü olur. Ama bak şunu gözüme kestirdim. Şu hedeflediğim. O şu. Görüyor musunuz? İşte bugün onu avlayacağız. Cih. Bu ya adam çok hızlı. Yakalayamıyorum. Aa, bunu yakaladım şimdi. Arkadaşlar motor hasar gördü. Acil bir yere inmemiz gerek. Buralara inmeyelim. Çok kötü olur. Benim bildiğim bir yer var. Oraya ineceğiz. Onun için turbo hızımızı açalım. Arkadaşlar adamlar kritik hasar verdi. O yüzden gidiyoruz. Ben neresi hemen göstereyim. Böyle çıkıyoruz. Alp dağlarını aş. Everest Dağı'nı, pardon, Ağrı Dağı'nı aşıyoruz. Şöyle gidiyoruz. Ha bak şurada. Şu dairenin olduğu yerde. Oraya ineceğiz. Sos. Cephanemizi yenileyelim. İnşallah arka sayın yolcularımız sıkı tutunun. İniş takımlarımızı açalım. <clears throat> Hızımızı düşürelim. Ya da boş ver gitsin.
Bu arada arkadaşlar kritik hasarı o soldaki büyük ateş yerinin yanında hemen. Oradan uçağın neresine bir şey olduğunu görebiliyoruz. İnişe geçiyoruz. Ya Allah bismillah. Hatta sizin için. Allah iniyoruz. İndik. Aa, dur. Durmuyor. Bu arada frenleri fullledim. Hala durmuyor. Dur, yeter. Oh be şükür. <clears throat> İndik. Birazdan onların canını okuyacağız ama. Piu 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 piu. Tamam. Şimdi uçuşumuza başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmazsanız düşerim. Evet, bildiğiniz bodoslamasına yerim yeri boylu. Yerin dibini boylarım. Bismillah. Freni ilk olarak bir kapatalım. Kalkışa geçiyoruz. Abone olduğunuz için sağ olun. Canım kardeşlerim. Çüşte nerede be? Düdüt düt düt düdüt düt düt. Gidiyoruz. Evet, ben de nereye gittiğimi bilmiyorum. Hiç sormayın. Orada bir şey var. Dürüt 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 dürüt. Dürüt. Gidiyoruz hey hey. Allah düşmeyek de. Gidiyoruz hey hey. Hey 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 hey. Neyse. Telif melif yersek parasını ödeyemem.
Sıyırdık. Gidiyoruz. Ben şunu avlayacağız. Sıra onda çünkü. Gel bakalım. Yeter lan, bir de seninle mi uğraşacağım? Uç bak. Pardon, uçak. Patlattılar. Arkadaşlar buradan bakınca yavaş gibi gözüküyor ama 458 kilometre hızla gidiyoruz. Ve işte hedefimiz tam karşımızda. Aa! Oha! Geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. Oğlum lan farkında değilim. Hayvan gibi hasar vermişler adamlar. Allah, zigzag. Zigzag yap. Hayır. Hayır. Şerefsiz. Düştük. Buna geçelim. Düşürdü bizi. Arkadaşlar işte. Ha bu arada oyunun adı War Thunder. Launcher pardon. Bu oyunda 3 farklı mod var. Başlangıçta seçtiriyor. Ben havayı seçtim. Ama değiştirebiliyorsunuz, merak etmeyin. Tanklar var, bir de gemiler var. Son olarak da uçak var. Biz uçağı seçtik. Bir dahaki videoda istiyorsanız tankı da seçebilirim. Bir dahaki videoda istiyorsanız tankı ya da en çok hangi yorumda gemi yazılırsa, en çok hangi yorumda tank yazılırsa onu oynarım. Hay arkadaş, nişan almak da çok zor. Çok hareketli uçaklar. Aa, bana sıkıyor. Bana ateş ediyorsun demek ha. Aa, düş bakayım. Kanadını kopardım. Düşün. İkiniz de düşün. Düt düt. Aa, hava savar saldırıyor. Şu. Adamlar beni havada indirdi. Adamlar beni havada patlattı. Buna geçelim. Çok gıcık oldum. Olur lan, şuna gideceğim.
Allah. Ta ta ta. Aa, düşüyor mu lan yoksa? Düşüyorsa iyi. Düşmüyorsa kötü. Düştü mü? Düştü mü? Düştü mü? Düştü mü? Düşmemiş. İnmiş. Uhu. Arkadaşlar düşmemiş. İniş yapmış. İsterse ben de iniş yaparım ama şimdi çok riskli. Pervanenin kırılma olasılığı var. Ama isterseniz ikinci bölümde şuraya iniş yapabilirim. Şuralara bir yere. Aa dur. Yakaladım seni. Allah lan düşeceğiz. Aha. Allah. Tepemden geçti. Lan. Aa, vurdum. Vuruyorum. Ateşe devam. Şık, şık. Oh! Hayır. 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 Olamaz. O abi çüş. İte bak, hala saldırıyor. Aa! Evet. Lan şu. Ya hayvana bak. Ben ölmüşüm zaten. Hala da saldırıyor ya. Düt düt düt. Abone olup like atmayı unutmayın sakın ha. Oha. Yeni hedef. Bu arada arkadaşlar bunun tareti aşırı güçlü bir şey. Bombardıman uçağı. Bunun tareti hayvan gibi bir şey. Çok güçlü bir şey bunun tareti. Bak gördü ya, korkuyor. Ha bir de bu bomba da bırakabiliyor. Gel bir gel bakayım sen. Nereye kaçtığını sanıyorsun? Ha? Allah kalk kalk kalk, hayır hayır hayır. Ha kalktı. Gel buraya. Sabit kal.
Evet, öyle sabit kalmaya devam et. Ne oluyor? Bir şey bana ateş etti. Bir şey bana ateş ediyor. Neyse. Duru tut tut duru tut. Saldırıya devam. Durut. Arkadaşlar, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız 2 like. Pardon, 5 like. 5 like istiyorum sizden. Bir sonraki bölüm bunu daha uzun yapmaya çalışırım da ben ne ara kanadımdan hasar yedim, neyse. Dirit dit dit dirit dit dit. Ben bombayı da göstereyim. Bakın, kenardan bomba attı. Niye uğraşıyorum ki lan, direkt şuradan göstereyim. Bakın. Hop. Fırlattı. Pardon, bıraktı. Aha, orada. Oo, şuraya bakın, ne kadar da güzel bir yer. Değil mi? Oha! Oha diyorum, daha hiçbir şey demiyorum. Adamla kafa kafaya girdik be. Arkadaş, gördünüz mü? Arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.